Aslında kendi bir e, sözlüğümüzü, spor sözlüğümüzü oluşturacağız. Biz bulmuş olduğumuz bilgileri direkt buraya girmeyeceğiz. Önce bilgiyi araştıracağız, bakacağız. Bu bilgi doğru mudur diye.
Oradan kendi sorumuzu bulup cevabını yazacağız, öyle değil mi?
Benim yolladıklarım hep uzun uzun nedense.
Hocam futbol hangi renk oluyordu?
Buraya istediğimiz zaman bir soru yazabilir miyiz?
Yazabilirsiniz tabii ki.
E, kendi kafamdan yazmıyorum hocam. Ben soruyu internetten araştıracağım.
Bilal.
Pası yapan var mı?
Ben yaptım hocam.
Başka yapabiliyor muyuz?
Ee, E, tabii ki yapabilirsiniz. Orada dedim ya işte orada ne vardı başka? E, turnike vardı.
Kaç tane hakem vardır oluyor hocam. O daha mantıklı olduğu için öyle yazdım.
bin dokuz yüzlü yıllarda zaten Türkiye'ye gelmiş.
Evet yani o-
Hocam bakar mısınız benimkine?
Hocam aklıma bakın.
Hocam benim
Şimdi birlikte birlikte tamam birlikte bakacağız birlikte. Şimdi birlikte bakacağız. Demiş ki masa tenisinde maç kaç dakika oynanır? Şimdi masa tenisinde biz süreli mi oynuyoruz masa tenisine?
Hayır.
Hayır hocam.
O zaman bu soru bu Oo Emine çok güzel bilgi. Bak ben bunu bilmiyordum.
Hocam ben şimdi bunu yazdım ya, siz onaylamadan mı e, sayfayı yenileyim?
Ben onaylamadan sayfayı yenile, en son bakacağız. Hep birlikte araştıracağız. Sorular yani yapmış olduğunuz bilgiler doğru mu değil mi falan diye. Tamam.
Evet,
hocam ben ben e, sorumu gönderdim.
Ne eksik burada sizce?
Hocam voleybol sahası olması gerekmiyor mu?
Mesela bakın bu bilgiyi bulduğunuz zaman şimdi aklınıza şu da gelmesi lazım. Mesela pasör, pasör kimdir? Anladınız mı? Bu tarz sorular da sorabilirsiniz. Pasör kimdir? Pasör çaprazı kimdir? Orta oyuncu kimdir? Smaçör kimdir? Libero kimdir? Aslında arkadaşınızın vermiş olduğu şeyi yaparken buradan bir nevi bir soru da çıkartabiliyorsunuz. Tamam mı? Evet, baktıysanız onaylıyorum. Buraya ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
Onaylayın hocam. Hocam ben size basketbolla ilgili, ay pardon voleybolla ilgili bir şey atmıştım, ona bakar mısınız?
Hocam ben bir şey daha yolladım.
Tamam bakacağım oğlum.
Hocam uzatma süresi ne?
Hocam aynen böyle bir yukarıdan bakışla attım ben.
Evet güzel. Bir şey ekleyebilirim.
Hocam ben ekleyebilir miyim?
Tamam Damla.
Futbol topunu da ekleyebilirim.
Tamam Damla eklesin. Buna Damla eklesin.
Tamam hocam.
Şey futbol topu var ama.
Hocam basketbol topunu da göndereyim mi?
Yanlış.
Masa tenisi masası.
Hocam. Ekledim ben. Hocam voleybol sahası paylaşan var mı?